40 senedir kerpiç çalışıyorum. Ne kadar sağlıklı bir mimari olduğunu bildiğim kadarıyla herkese anlatmaya çalışıyorum. Yapının endüstrileşmesiyle beraber bütün dünya betonarme yapıları üniversitede öğrenmeye başladı. Bundan sonra muhakkak kerpiç de eğitimde yer almalı ve sağlıklı yapılarda insanlar yaşayabilmeli.
Yapının tarihinde Anadolu en eski örneklerinden günümüze mimarlık tarihinin, konutun adeta bir müzesi gibi. Ama açık ara baktığımızda bizi sarıp sarmalayan bir elbise gibi her türlü doğa şartına göre koruyan konutlarımızın en eski örneklerinin kerpiçten olduğunu, kerpiçle ahşap birlikteliğiyle bizi bugüne hımış tekniğiyle de getirdiğini görüyoruz. Aynı birlikteliğin devamı gelecek yüzyıllara doğru nesilleri, doğru değerlerimizi aktarmak için en rasyonel çözüm. Onun için hepimiz kerpiç dostuyuz ve bundan sonra da sloganımız kerpiç dostu olaraktan devam etmek.
Hepimiz kerpiç dostuyuz.
Gel gel, o da gelsin. Gelsin gel.
Hep birlikte söylüyoruz.
O da kerpiç dostu. O da kerpiç coğrafyasından gel. Evet gel. Sevgili Kerim de geldi. Gel. Yok, tamamdır.
Yok, hepimiz kerpiçi dostuyuz. Hepimiz kerpiç dostuyuz.
Hepimiz kerpiç dostuyuz. Sloganımız hocamızın projesinin sloganına dönüştürdük. Hepimiz kerpiç dostuyuz.